Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size Opel Combo'yu inceleyeceğim. Bugün değişiklik olsun. Aracın arkasından başladım. Böyle etrafını dönerek size arabayı anlatacağım. Aracımız 1.5 dizel 130 beygir bir araba. Arkasına bir geçelim öncelikle. Rengimiz gri, metalik gri renginde. Bu opsiyon bir renk aslında. 1500 TL civarı ödeyip alabiliyorsunuz. Bu araba bu arada en boş paket, Enjoy paket. Jantlardan anlaşıldığı üzere. Çelik jant yok. Ama jantımız 255 60 R16 ölçüsünde. Michelin hangi serisi? Michelin Enerji serisiyle geliyormuş. Arkasından böyle bakalım bagajına. Bagajdan başlayalım. Bugün değişiklik olsun. Her zaman önden başlıyorduk. Bagaj kapağı hafif. Ben bu araba Rifter'ın aynısı. Sadece dış bir değişiklikleri var. İçinde değişiklik var. Motoru, şanzımanı kesinlikle aynı Rifter'la. Bagajın ölçüsünü tam bilmiyorum ama gayet geniş bir bagajı var. Panzotumuz var. Solda sarı bir ışık var. LED değil. Başka bir göz, sağda bir göz gördüm. Ufak bir göz var. Bagaj zemini düz. Şu arkada böyle bir tel kullanmışlar. Tamamen tavana kadar burayı doldurduğunuzda fren yaptığınızda ön tarafa gelmesin diye veya köpek taşıdığınız zaman ayırsın o bölmeyi diye yapmışlar. Bu da sanırım opsiyon. Yani her komboda gelmiyor bu. Bir bagajı kapatalım. Arka şeye bakalım. Yaşam alanına bir görelim. Sonra öne geçeriz. 3 bağımsız koltuğumuz var. Koltuklarımız bayağı dik bu arada. Acaba telden mi diye düşünüyorum da koltukları bayağı dik. Rifter'ın biraz daha eğikti buna göre. Arkaya bir geçelim. Geçtik. Şu an dik oturdum. Ön koltuk direktle aynı hizada. 4-5 parmak civarında bir boşluk var. Baş mesafesi zaten bayağı yukarıda. Kafanız kesinlikle değmez. Şaft tüneli yok veya arkada herhangi bir havalandırma, USB çıkışı yok. Rifter'dan eksisini, Rifter'dan bir eksisi sadece masa var. Bir de birkaç bir özelliği var. Onu içeriden önden bahsedeceğim. Masa olması daha iyi bir Başka da arkada anlatabileceklerim, şu kapıya bakalım bir. Kapıda cam açma tuşu var. Kapı buradan itilebiliyor. Buradan açılıyor. Kapıda herhangi başka bir şey göremedim. Altta ufakça bir göz var. Üstünde de hoparlör var. Arka camımız açılıyor. Şuraya kadar açılıyor. Şu hizaya kadar. Arkadan size bir ön tarafı göstereyim. Dediğim gibi Rifter'dan farkı direksiyonu, göstergeleri. Ekran yazılımı her şey aynı. Vitesleri aynı. ERT8 şanzıman, start stoplu. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği var. Şerit takip var. Boş bir araba olsa dolu bir araba aslında. Yani alınabilir. Fiyatı da makul. Çok yukarılarda değil fiyatı. Yan kapısına bakalım. Yan kapılı şuralarda krom parça kullanmışlar. Kapı açma kolunda. Buralar sert plastik. Başka da bir şey göremedim. Burada kumaş bir parça kullanmışlar. Büyükçe bir kapı gözü var. Üstünde de hoparlör var. Koltuklar da bu şekilde yatabiliyor böyle. 3 tane bağımsız koltuk tamamen düz şekilde yatabiliyor. Şu arkadaki şey çıkabiliyor şu vidalardan. Dümdüz böyle kocaman bir bagaj oluyor. Buraya atın buzdolabını. Götürün yani. O kadar büyük bagajı var. Koltuklar yatınca. Arkada park sensörümüz var ama maalesef kamera yok. Bu da herhalde opsiyon olarak alınabiliyor veya bir üst pakete geçip kamera sahibi olabilirsiniz. Ama bu geri görüş, ay geri görüş demişim. Park sensörleri standart geliyor. Bunu belirteyim. Rifter'da şu vardı. Bu arada hep Rifter'la karşılaştırıyorum ama çünkü bu arabanın tıpatıp aynısı Rifter var. Bir de Citroen Berlingo var. Rifter'da arka cam açılıyordu. Bu da iyi bir özellik. Atıyorum marketteyken atın eşyanızı. Bagaj açmadan. Çünkü malum bagajı ağır. Direkt açın camı, atın eşyanızı içeri. Bunda bir eksi, bunu gördüm. Şimdi bir içine geçelim. İçine bakalım. Evet, içine geçtik sonunda. Buralarda sert plastik kullanmışlar ticari olduğu için ama dokusu gayet güzel. 4 cam otomatik tuşumuz var. Aynalarımız katlanabiliyor. Kapı altında bayağı büyükçe bir göz var. Onun üstünde de hoparlör bulunmakta. Kapı kollarımız krom parça kullanmışlar. Çok güzel gözüküyor. Şöyle bir tutmak için göz yapmışlar. Güzel olmuş. Aynalarımız elektrikli katlanabiliyor anahtardan ve şuradan katlanabiliyoruz. Direksiyonumuz artık çoğu Opel'de aynı direksiyon kullanılıyor. Ekranımız dijital değil, analog bir göstergesi var. Ortasında büyükçe bir yol bilgisayarı var. Bu arada ERT8 şanzıman cidden hızlı çalışıyor. Artı eksi kulaklıklar kullanmışlar. Kullanması zevkli olur bu arabanın. Büyükçe bir ekran var. Rifter'da aynı ekrandan kullanmışlar. Ekranın büyüklüğünü tam bilmiyorum. Ben şimdi buraya yazarım. Şimdi açılmıyor ekran. Transport modunda olduğu için. Ama ekranın hızı gayet güzel. Rifter'dan bir baktım. Sonuçta aynı yazılım, aynı şey, mühendislik. Altında dijital bir kliması var, çift yönlü. Start stop tuşu var bulunmak. Start stop tuşu buradaymış. Rifter da sanırım buradaydı. Tam yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şurada krom bir parça kullanmışlar. Arkasında bir göz var. Herhalde anahtar koymak için yapmışlar bir gözü.
Onun sağında bayağı derince bir göz var. Altında herhangi bir kaplama yok. Sağda eko tuşu var. Şurada bir göz varmış. Ay, göz dedim. Tuş varmış. Herhalde boş paket olduğu için boş bırakmışlar bunu. Üstünde klima menfezleri. Herhangi bir krom parça kullanmamışlar. Etrafında dört tuşu ve kapı kilitleme tuşu var. Vites seçicisi Rifter'la aynı. Böyle çevirip değiştirebiliyoruz. Manuel modu var vitesin. Rifter'da olduğu gibi. Altında çok fazla büyük olmayan bir göz var. Altın içinde de kaplama yok. En altta da bir 12 volt çıkışı var. Şu netlesin göstereyim ben size. 12 volt çıkışı var. USB çıkışını göremedim. Nerede olduğunu tam bilmiyorum. Birazdan bakıp göreceğiz. USB girişi buradaymış. Bayağı gizlenmiş, böyle kamufle olmuş köşeye. Yeri güzel yani, en azından çabuk ve kolay ulaşılabilir bir yerde yapmışlar bu USB girişinin yerine. Büyükçe bir dolmuşçu el freni var. Yani bu arabaya hiç yakışmamış. Şuraya bir böyle tık tık elektronik el freni koymalarını beklerdim yani bu arabada. Kocaman bir el freni var. Onun önünde de bayağı büyükçe bir bardaklık var da bu bayağı aşağıda yalnız. Bunu kullanamazsınız. Yolda mesela çok aşağıda kalıyor yani, bunu alamazsınız. Koltuklarımız pek kaliteli değil. Yanal destekleri falan kötü. Şu minder aşırı düz. Ya, ballı desteği neresi hiç yok. Virajlarda falan böyle <laughs> devrilebilirsiniz. Emniyet kemerinin yükseklik ayarı yok. Arka camlarımızda karartma yok. Şöyle camları göstermişken söyleyeyim dedim. Önde böyle bir göz var. Bu da kullanışlı olmuş. Bu arabada iki tane torpido var. Hem altta şunu açayım. Düşüyor. Herhangi bir amortisör yok ve bayağı küçük bir torpidosu var. Burada bir tane göz kullanmışlar. Bu arabada vallahi bayağı göz var. Kapı gözler zaten bayağı büyük. Torpidolar var. Şu üstte de torpido var. Açayım ben size bir şöyle. Bu torpido bayağı büyük. Yani şu alttakinin yokluğunu tamamlayabilir. Aşırı derin bir torpidosu var. Şuralarda bardaklık var. Hem sağda hem solda. Bu arada şurada tweeter var. Bu araçta 6 hoparlör, 2 tane tweeter var. Otomatik kararan dikiz aynamız mevcut bu arabada. Burada emniyet kemerlerinin takılıp olmadığını gösterebiliyor. Işıklarımız sarı, led değil. Burada güneşliğimiz var. İçinde aynası var. Işığı var mı? Işığı da var. Bu ışık led değildir. Sarıdır büyük ihtimalle. Çünkü arabada led parçam yok. Ön farlar da dahil halojen. Farlarımızda auto özelliği mevcut. Ön arka sis farlarımız var. Konuşamadım. Far yükseklik ayarımız mevcut. Burada göstergenin ışığını ayarlayabiliyoruz. Altında şerit takip özelliği mevcut bu arabada. Yani şöyle söyleyeyim, en boş bir arabada bile olsa şerit takip kameraları çok güzel. Güvenlik asistanı olarak çok iyi bir özellik yani şerit takip. Direksiyondan bahsedeyim. Sağ tarafta bas konuş özelliği var. Telefon ayarları, mute tuşu var. Ve şu tuş çok güzel hissi. Bayıldım. Böyle ses açmak falan tuşu var. Solda da hız sabitleyici ayarları var. Aynı tuş kullanmışlar yine. Hafıza falan, hız sınırlayıcı. Hepsi bu araçta mevcut.
Şimdi bir öne bakalım. Arabanın önünü görelim. Farlarını yakamayacağım çünkü farları yanmıyor. Sinyallerimizi yakarım. Sinyalleri gösteririm. Sonra videoyu bitiririm. Arka stoplarımız LED ama sinyallerimiz de geri lambamız LED değil böyle, ama LED görüntüsü vermişler. Şu kullandıkları malzeme LED gibi gösteriyor sinyali ama LED değil kesinlikle. Şimdi bir öne bakalım. Öndeki farlar, far demişim, sinyallerimiz nasılmış onu görelim. Öndeki sinyallerimiz halojen, LED değil. Şöyle ben size farları göstereyim. Farlarımız LED değil, halojen. Şu gündüz sürüş farı, uzunlar, kısalar hep LED değil. Önde bir sis farı var. Park sensörü göremedim. Bunun bir üst paketinde park sensörü geliyor. Büyükçe bir Opel ızgarası var. Şöyle krom parçalar kullanmışlar. Arabanın etrafından son bir defa döneyim ben size. Burada basamaklar gelmiş. Bu sanırım opsiyon. Standart gelmiyor. Bu arada bu araba da standart olarak şey geliyor ama anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği geliyor. Arka camlarımıza karartma özelliği yok. Üstte tavan barımız da yok. Yani eksikleri var boş paket olduğu için ama yani kaç bunun fiyatını ben size bir göstereyim. Fiyatına göre bir yorumlama yapalım. Siz burada durdurup bakarsınız tabii ki. Bu araç Enjoy paket. En boşu 177 milyara geliyor. Tabii metalik renk dediğim gibi. Ve panoramik cam tavan standart gelmiyor. Opsiyon olarak geliyor. Şöyle ben size göstereyim. 130 beygir. Arabanın torku 300 Nm civarında. Şehir içi 4.8, şehir içi 4.2 yakıyor. Bu arada bunlar çok tabii kötü bir değerler. Bunlar az yani. Bu araç daha fazla yakar çünkü ağır. Boş ağırlığı 1400 mü 1500 mü o civarlarda bir şey. Ben şimdi buraya yazarım tam ağırlığını. Rifter var bizim akrabada. Bu değerler kesinlikle yanlış. Fabrikasyon değerler bunlar. Araç en az 5,5-6 litre yakar. Çünkü büyük bir araba. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu Opel bayisinde daha çok videolarımız olacak. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.